İtiraf edeyim, ben oldukça genel tabiriyle inek bir öğrenciydim. Çok yüksek bir performansla okulu okudum ve bitirdim. Çok yüksek bir notla. Ama bize hiçbir derste nasıl besleneceğimiz anlatılmadı. Çok yazık. Bize hiçbir derste, hatta ihtisas süresince egzersizle kalbimizi nasıl güçlendireceğimizi, egzersizle kaslarımızı nasıl daha güçlü, daha yavaş yaşlanma sürecinde tutabileceğimiz öğretilmedi. Bize hep öğretilen şey bir hastalık nasıl teşhis edilir, nasıl tedavi edilir. Yani maalesef modern tıp, tababet mesleğini, hekimlik mesleğini, doktorluk mesleğini bir şifa mesleği olmaktan, bir sağlığı koruma mesleği olmaktan çıkarıp hastalık teşhis ve tedavi eden çok dar bir alana sıkıştırdı. Kötü mü yaptı? Kısmen iyi yaptı. Daha kolay teşhis koyuyoruz, daha kolay tedavi ediyoruz. Daha çok, daha güçlü tedavileri yapabiliyoruz ama bırak önce bir hastalandırmayalım insanları. Hastalandırmamak için de dört şey hep söylüyorum. İyi beslememiz, hareket ettirmemiz o kişiyi, iyi uyutmamız ve stresten uzak tutmamız lazım. Ama ne beslenmeyi ne de aktiviteyi insanlara anlatmıyoruz. Egzersiz bizim bu dönemdeki programda en çok konuştuğumuz konulardan birisi olacak. Çünkü kas erimesini önleyebilirsek, kaslarımızdaki mitokondrilerimizi genç ve dinamik tutabilirsek, mitokondrileri yeni üretime zorlayabilirsek, mitofaji dediğimiz hemen hemen bugüne kadar hiç konuşmadığımız bir kavramdır. Süreçleri aktive edebilirsek 60 yaşında olmamıza rağmen 40 yaşın kaslarına, 40 yaşın metabolik fleksibilitesine, esnekliğine, yani o bahsettiğim çift zamanlı motor gibi çalışan kaslara sahip olabiliriz. Ve bu kaslara sahip olabilirsek sadece daha aktif, daha güçlü, daha enerjik bir yaşlanma süreci veya yaşama süreci yakalamayız. O kaslardan ürettiğimiz beyin geliştirme faktörleriyle beynimizi de genç tutabiliriz ve daha geç bellek sorunu yaşayabiliriz. Kaslarda ürettiğimiz irisin proteinin beyinde yaptığı etkilerle hipokampusumuzun küçülmesine engel olabiliriz. Demek istediğim şey şu: metabolik fleksibilite, metabolik yaşlanmayı önlemenin temel yolu. Metabolik yaşlanmayı önlemek de daha sağlam bir yaşlı beynine, daha sağlam bir yaşlı kalbine, daha sağlam bir yaşlı kemiğine sahip olmanın önemli yolu. Bizim iki iskeletimiz var. Bunu asla unutmayın. İki iskeletimiz var. Sadece bir iskelet sistemi diye bize okulda öğrettikleri de yanlıştır. Bizim iskelet sistemimiz kas sistemidir. İç iskeletimizdir o. Bir de dış iskeletimiz var, kas sistemimiz.
Her ikisinin de güçlü olması gerekiyor.
Bravo. Dış iskeletimizdeki güç o kadar önemli ki şu kavrama gücü dediğimiz gücün bile biz hekimler olarak yeni yeni farkına varmaya başladık. Benim yıllardır anlattığım Kardiyorespiratuvar fitness dediğimiz kalp ve solunum sistemini güçlendiren aktivite, egzersiz ve tempolu egzersiz yeterli değil. Ben de yaklaşık 1-1,5 yıl önce bunun farkına vardım. Çünkü o kadar çok yayın çıkmaya başladı ki kardeşim diyor, senin sadece aerobik aktiviteni, aerobik gücünü arttırman, yani sadece tempolu yürümen, tempolu yüzmen yetmez. Senin daha çok kasa sahip olman, çünkü tempolu yürümek, tempolu yüzmek yani aerobik fitness bizi kas kaybından korur. Kas gücümüzü ve kas kapasitemizi artırmaz. Daha çok kasa sahip olman lazım. Bu da yetmez diyor. Daha çok kas gücüne sahip olman lazım. Daha çok kaslı olmanla kas gücüne sahip olman aynı şey değil.
Evet.
Kas kollarınız benim kadar ince olabilir. Çok ciddi kas gücüne sahip olabilirsiniz. Arnold Schwarzenegger gibi muazzam bir vücudunuz olabilir. Kas volümünüz çok fazla ama kas gücünüz az olabilir. Kas gücü çok önemli. Çünkü güç arttıkça kas gücü sizin bu kaslarınıza daha fazla mitokondri depoladığınız anlamına geliyor. Daha fazla mitokondri depolamanız demek daha fazla enerji üretim santralına sahip olmanız anlamına geliyor. Daha fazla enerji üretim santralına sahip olmanız demek daha yavaş yaşlanmanız, daha kaliteli ve güzel yaş almanız, daha sağlam bir bellek, daha sağlam bir kalp, daha sağlam bir kemikle yaşlanmanız anlamına geliyor. Dolayısıyla metabolik fleksibilite çok konuşmamız gereken, bizi izleyenleri ve halkımızı, toplumumuzu daha çok bilgilendirmemiz gereken bir alan.
Evet.
Daha çok hareket etmek zorundayız. Daha çok güç harcamak zorundayız. Burcu Hanım, bizi diğer memelilerden ayıran temel özelliklerden birisi şu parmaklarımız. Farkında değiliz. Yani bizim okulda öğretilirken çift tırnaklı, tek tırnaklı hayvanlar <laughs> ayrılıyordu. Ama biz beş parmaklıyız ve bu kavrama işi bizi diğer memelilerden alıp uçurmuştur öne. Çünkü kavradığımız için koparabiliyoruz, tutabiliyoruz, götürebiliyoruz. Yani bizi daha güçlü tutuyor. Ve bu kavrama işi ne kadar güçlüyse beynimize verdiğimiz sinyaller, dolaşım sistemimize verdiğimiz sinyaller, stres sinyallerini azaltma yolunda, depresyonu önleme yolunda, uykuyu iyileştirme yolunda o kadar iyi mesajlar sağlıyor.